Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal deney yapacağız. Tabii iyi insanlar vardır diye umuyorum. Tabii kötü insanların da çıkacağını düşünüyorum. Üç farklı sosyal deney deneyeceğiz. Beni tanıyanlar tanımayın. Sosyal deney yapıyoruz sonuçta. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda bu benim normal güzel bir karakterim. Şimdi bunu kötü yapacağız kendimce. Kendime benzetmeye çalışmayacağım. Yoksa çalışayım mı? Yok, çalışmayayım. Hmm. İlk önce okulda demeyi, denemeyi düşünüyorum. Sonra da belki de arkadaş edinelim mi şeyini yapacağız. Eğer bunları beğenirlerse, ya eğer bir bize iyi davranırlarsa hem beğeneceğim hem de arkadaş olacağım onlarla. Pet takası atarlarsa da yaygın bile verseler düzgün bir şey vermeye çalışacağım. Artık hediye hediye vere vere şey yaptım ama sizi çok seviyorum. O yüzden hediye vermeye devam edeceğim. Hatta çekiliş düzenlemeyi de düşünüyorum. Karakterimiz birazcık şey oldu. Noob. Neyse. Bizim de demek istediğim şey buydu. Ve bu video tam tamına yirmi bir dakika. Çok uzun. Ama ne bileyim işte. Ya, izlersiniz diye, neyse, uzun zamandır video atmadığım için. Uzun bir aradan sonra bu videoyu attım. Bu olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse, bu da bu bok, bok olabilir ya. Arkadaşlar, bu videoyu ben sonradan seslendiriyorum ve artık tüm videolarımı da öyle yapacağım. Böyle çılgın bir şey çıkarsa tepki vermiyorum. Çünkü sonradan seslendiriyorum. Ahtapotu da çıkardık. Kovboy şapkasını takalım. Hop, oldu. Tabii benim utangaçlık şeyi var nedense. Ne bileyim işte. Var. Var. İşte var. Mesela böyle zombi oluyorsun. Yemekten uzanıyorsun. Öyle bir şeymiş işte. Hayatınızda ilk defa gördüğünüz utangaçlık olabilir. Bir anda böyle yanınıza geliyorlar. Ne bileyim işte ya.
Evet, girdik içine. Tamam. Da ben ne yapabilirim şu anda? Kimse bana tepki vermiyor. Herkes işinin başında. Oha lan. Neyse kimse tepki vermiyor. Lan oradan sen pro... Lan? Lan? Sky şey mi var? Gelmiş midir lan acaba? Gelmiş midir? Bakayım. Oha gelmiş. Oha. Gerçekten gelmiş. Arkadan garip garip sesler geliyor ya. Onlar şey, üst kattan gelen şeyler. Tabii siz duymuyor olabilirsiniz. Ben duyuyorum. Aklıma arka bir şey geldi. Kimse beni oraya sokmadığı için. Tabii herkes görüyor lan. Görüyor herkes beni. Nedense ben bir malım. Hmm. Ha, istek atmış biri. Kabul ederim. Hı. Gerçekten iyi insanlar varmış ya. Hemen üstümü değiştireyim. Neyse çıkalım buradan. Şimdi diğer şeyi deneyeceğiz. Evet, deneyeceğiz. Sonradan seslendirdiğimi söylemiştim. Bu yüzden birazcık zorlanıyorum konuşmakta. Beklediğimden daha da hızlı konuşuyormuşum. Neyse.
Evet, şimdi yine garip karakter yapacağız. Seslendirmekten şey aldım. Yoruldum. Neyse yapalım hemen. La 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 yapıyorum. Evet yapıyorum. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Hmm. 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 Karakter mük oldu gerçekten. Çok güzel. Bismillah. Çok utandım. Çok utandım. Çok fazla utandım. Çok fazla. Çok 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 fazla. Utandım. Çok ama çok fazla. Biliyor musunuz, çok iyi utandım. Reklamın sırası mıydı? Evet, reklam atlattık. Ve şimdi diğer sosyal deneye geçeceğiz. Tabii uçakla geçeceğim. Utandığımı söylemiştim. Ve arkadaşlar lütfen artık iki yüz aboneye ulaşmak istiyorum. Gerçekten çok az aboneye sahibiz. Bunu yükseltmemiz gerekiyor ve uzun videolarım izlenmiyor. Aylık on bin izlenmesi gerekiyor. Ve lütfen, sizi zorlamıyorum ama lütfen yapın. Kanalımı asla bırakmayacağımı düşünüyorum bu arada. Bu konuya nereden geldiyse. Neyse, sosyal deneyimize devam edelim. <sighs> Arkadaşlar saat çok geç. Aslında o kadar da geç değil. Uyumanıza gerek yok. Onun yerine bu videoyu izleyin daha iyi. Evet, daha iyi. Saat on dokuz kırk üç. Tabi az önce on dokuz, aslında on dokuz kırk dokuz, şimdi on dokuz ellide olmuş olabilir. Ben nereden bileyim? Merhaba. Arkadaş edinelim mi? Evet. Cevap ver. Lütfen. Bak, lütfen diyorum. Çok güzel de makyaj yapmışsın ama makyajı abartmışsın tatlım. Arkadan köpekten kişi gelmiyor. Tamam neyse, sen cevap vermiyorsun. Evet, burada okuma yazması olan yok galiba. Merhaba, arkadaş edinelim mi? Evet, arkadaş edinelim mi? Kardeşim. Arkadaş edinelim mi? Yok, bu da cevap vermiyor. E, yanlışlıkla oturdum öğretmenim. Üzgünüm. Niye kızıyorsun? <laughs> Sen niye üzgünsün? Merhaba, arkadaş edinelim mi? Yalnız kardeşim. Orada gariban efendilerimiz var. Biri çok ağlıyor. Neyse. Hem, lütfen okuma yazma bil. Merhaba, arkadaş edinelim mi arkadaş? Kanka olan mı? Lütfen evet de lan, iki saattir şey yapıyorum. Ay lan ne değil. Küfür ettiğim için özür dilerim. Arkadaş edinelim mi? Lütfen please. Evet, Daisy'ye inandıracağım. Evet. Hmm, tamam sağ ol. Bakalım canım. Arkadaş isteği attım. <clears throat> Gerçekten bu harika bir insan. Bunu bunu bununla arkadaş olmanızı öneririm. Numarası dokuz yüz yetmiş beş. Adı da adı evet adı adı Kimina. E, Kimima. Ne anlayamadım. Kimya. Evet, kimya. Okuma yazması da var. Gerek yok. Galiba kendine yeni bir hesap açmış. Düzgün bir hesap. Sevdim valla. Evet arkadaşlar, sonra parkur yapıyormuş gibi davranacağım. Ama bundan sonra Yüklensin. Hı? Şimdi gariban olup parkur yapamayacağım. Kim beni kucağına alırsa ona pet takası yapacağım. Artı like atacağım. Artı arkadaş olacağım. Yani ne yapabiliyorsam yapacağım vallahi. Takip de edebilirim. Tabii onu yapacağımı sanmıyorum. Yok, olmadı. Yok, yok, yok. Yok, sevmedim. Düzeltsem mi? Yok, bu karakter düzeltilmez. Olmadı, olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı, olmadı. Olmadı. Olmadı, olmadı. Olmadı. Bu ne? Olmadı. Oldu. Evet, oldu. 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 Evet, oldu. Hmm. Bu şu ikinci nasıl geldi ya? Team Parkour. Neyse. Evet, neyse. Devam edelim. Evet. Evet, geldim. Dur, şunu değiştirmeyi unutmuşum. Evet. Yapamıyormuş taklidi yapacağım. Ay neyse. Niye? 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 Neyse, çaktırmadan ilerleyelim. Burada kimse yok. Yana yardım eder misin? Please. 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 Heh. Heh, kucak işte yaptın. Sağ ol, sağ ol, sağ ol aga. Birazcık yürüyelim seninle. Yürüyelim, evet, seninle yürü yürü yürü. Yürüyelim, gidelim, gidelim ve yürüyelim. Karakterimizi değiştirelim. Nereye gitti?
He, Diana sen kucağına alalım bakalım. Uy, uy, değil mi? Ay ben bunu Diana diye okuyorum nedense. Neyse Diana diyelim. Diana, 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 Diana. Abarttım kızın ismini. Aslında güzel isimmiş de. Ya, ben yanlış okuyorum. Uy, yeni mi düştü? Kaldı. <sighs> Köpek ne verebiliriz? Evet. Efsanevi pet kalmadı bende artık. Bitirdim. Bitirdim. Evet. Petlerimi yükseltsem keşke. Tabii yükseltmeye çalışacağım. Evet, çırpıyı çırpı ne alaka şimdi ya? Kız benimle dalga geçiyorsun. Heh. Şunu sil. Tamam, okey. Aldık. Parkura devam ediyoruz. Tabii düşmem gerekiyor. Uy, neredesin bakalım, ben uçakla gelirim. Uy. Uy, geliyor. Uy. Tamam. Merhaba Maya T V. Evet, bu kadar parkur yapmak yeter. Birazcık yürüyelim ve şu dükkana bakalım. Uy, harika şeyler var. Uy, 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 uy. Ya şu saç, saçı çok istiyorum ya. Da, tamam diye ama parkur oynamıyorum ben şu an. Aslında şunlardan arabilirim paramı biriktirirsem de. Sanmıyorum. Hmm.
Çok güzel şeyler var. Şu paramı biriktirip yanınıza gelip almayı düşünüyorum. Böyle böyle şey satın alma şey falan filan çekeceğim. Ama şu günlük seriyi alalım. Sultan Papağan çıktı. Tebrik ederim benim Max Şans. Açalım. Ya ben o bu da benden milyonlarca var neyse. Şans dileyin lütfen please. Şans bilgisine bakalım. Herkes şans dilesin bana. Bir, iki, üç. Benim max şans. Arkadaşlar bunlar çok az şansa veriliyor. Oha. on beş. Çok az. Şu orada bulut vardı. Evet. Bıdı bıdıdan gösteremedim. O bulut yüzde üçe üç var. O kadar şanslıysanız şey yapabiliriz. Ve güzel bir alan bulacağım. Evet. Bulmaya çalışıyorum. Evet buldum. Şirineli bir şeydi. Evet girdim. Koştur koştur, Şirine nerede? Heh, Şirin Baba. Evet buradasın. Evet. Seni çok güzel tasarlamış yapan kişi de. Ama gerçekten diyorum, şakasına demiyorum. İşte bulut. Yanlış yere gitti. Nereye gitti? Oraya koşturmak istemiyorum. Aa gitti. Uy bulut. Gel bakalım. Yeah. Bye bye. Ya, ya, ya.